Yerküre olarak da adlandırılan dünyamız, üzerinde canlıların yaşayabildiği tek gök cismidir. Dünya bize göre çok büyük olduğundan çevremize baktığımızda onun tamamını değil ancak küçük bir bölümünü görebiliriz. Dünyamız güneş çevresinde yer alan gezegenlerden biridir. Çok eski zamanlarda insanlar dünyanın yuvarlak olduğunu bilmiyorlardı. Dünyanın görebildiğimiz küçük bir kısmına bakarak düz olduğuna inanmışlardır. Örneğin eski Yunanlılarda dünya düz bir tepsi gibi düşünülürdü. Tepsinin sonuna gelince aşağı düşüleceği zannediliyordu. Bazı toplumlarsa dünyayı öküzün boynuzları üzerinde duran bir nesne gibi düşünüyorlardı.
Dünyanın şekli ile ilgili düşünceler.
Eski zamanlarda bilim ve teknoloji günümüzdeki kadar gelişmemişti. Bazı bilim insanları dünya yuvarlak dese de insanlar
Eğer yuvarlaksa aşağı kısımda kalanlar neden düşmüyorlar?
gibi sözler söylüyorlardı. Yaptıkları bilimsel çalışmalarla dünyanın küre şeklinde olduğunu söyleyen bilim insanları da olmuştur.
Dünya küre şeklindedir.
Pisagor, dünyanın güneşin etrafında döndüğünü ve küre şeklinde olabileceğini söyleyen ilk kişidir. Aristo, Pisagor'dan 200 yıl sonra yaşayan Aristo, yaptığı çalışmalar sonucunda dünyanın yuvarlak olduğunu keşfetti. Dünyanın küresel bir yapıda olduğunu ifade eden Biruni, günümüzdeki verilere yakın sayısal değerler vermiştir. Dünyanın yuvarlak olduğunu çeşitli kaynaklardan okuyan Kristof Kolomb, 1492 yılında 3 küçük gemiyle yola çıktı. Sürekli batıya doğru gitti ve Amerika'ya ulaştı. Ancak kendisi Hindistan'a ulaştığını zannetmişti. Hep aynı yönde gidildiğinde yolculuğa çıkılan noktaya dönüleceğine inanıyordu Magellan.
Arkadaşlarıyla çıktığı yolculuğu kendisi tamamlayamadı. Ama arkadaşları dünyanın etrafında bir tur atarak dünyamızın yuvarlak olduğunu ispatlamışlardır. Kopernik, dünyanın güneş çevresinde döndüğünü söylemiştir. Galileo icat ettiği teleskopla uzayı gözlemlemiş ve önemli astronomi keşifleri yapmıştır. Teleskopun icat edilmesiyle astronomi biliminde gelişmeler artmış ve hızlanmıştır.
Aşağıdaki maddelerden Dünya'nın şekline benzeyenleri işaretleyelim.